Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dream League Soccer iki bin on dokuz videosu geliyor arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kariyer mücadelesinde, küresel kupa mücadelesinde Wigan Athletic'le bir maç yapacağız arkadaşlar. Ben Manchester City'nin yamasını yapmıştım arkadaşlar. Siz de e, kanalları öneriyorum arkadaşlar. Chat Droid, Aziz nokta com D L S bir de Sami Emez gibi kanallarda yama şeylerini, linklerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, önerdiğim şeylere gidip bakabilirsiniz. İstediğiniz yamayı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben bunları anlatırken gol attık. Riyad Mahrez attı golü. Şimdi Gabriel Jesus pres yaptı. Ceza sahasının içinde Sergio Agüero. Agüero atamadı ama Riyad Mahrez tamamladı. Dakikalarımız yedi, golümüz iki. Çok e, hızlı başladık maçı arkadaşlar. Çok hızlı başladık. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar John Stones topu kazandı. Verdi pasını. Verdi. Kun Agüero. Üf, üf. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Sergio Kun Agüero. Harikulade bir gol. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Ve Kevin De Bruyne verdi pasını. Verdi. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus attı dört sıfır. Gabriel Jesus dört sıfır. Gabriel Jesus dört sıfır. Verdi pasını Sergio. Sergio Agüero. Sergio Agüero. Süper bir gol. beş sıfır oldu arkadaşlar. beş sıfır oldu. Süper gidiyoruz. Gabriel Jesus. Kazandığım her top gol oluyor arkadaşlar ama bu, bu top gol olmadı, kazandığım top. Devam ediyoruz şimdi. Zinchenko orta sahadan baskı yaptı. Verdi pasını Kun Agüero. Sergio Agüero. Verdi pasını, geçmedi. Verdi pasını, geçmedi. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda kanalım biraz büyüdüğü zaman sizinle V S isteklerinizi kabul edeceğim arkadaşlar. Dream League olsun. Ee, Brawl Stars'ta da arkadaşlık şeyinde oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, ve benzeri şeyler. Oynayacağız yani arkadaşlar. Bayağı oyun videosu çok gelecek. Devam ediyoruz. Phil Foden. Phil Foden. Verdi pasını. Verdi. Bernardo Silva'nın pası. Çok etkili noktaya. Riyad Mahrez. Pazara gönderdi adamı. Ortayı açtı. Çok etkisiz bir orta. Manchester City Wigan'ı ilk yarı daha bitmeden beş sıfır yeniyor. Tahmini skorlarınızı bu dakikadan itibaren tahmini skorlarınızı söyleyebilirsiniz arkadaşlar maç sonu.
Baskı yapıyoruz. Topu kazanamadık bir türlü ve ilk yarı sona erdi. Sergio Agüero, Gabriel Jesus, Riyad Mahrez. Verdi pasını Kun Agüero. Verdi pasını Zinchenko. Zinchenko verdi Phil Foden. Phil Foden topu kaybetti. Phil Foden. Şimdi kafayla Aymeric Laporte. Zinchenko. Verdi pasını Kevin. Kevin De Bruyne. Verdi pasını Agüero. Agüero. Yazdı golünü. Agüero hat-trick. Mükemmel. Takımımız çok iyi. Verdim pasımı. Aymeric Laporte. Çok güzel pas. Şimdi, şimdi Gabriel Jesus. O da vurdu gol. Kun Agüero. Dördüncü golünü attı. Dördüncü golünü attı. yedi sıfır öndeyiz Wigan Athletic'e karşı. Kun Agüero mükemmel bir pas. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Arkadaşlar golleri söylüyorum. Riyad Mahrez iki tane gol attı. dört ve sekizinci dakikalarda. Sergio Agüero on üç, yirmi bir, elli dört ve elli dokuzuncu dakikalarda dört tane, tamı tamına dört gol attı. Gabriel Jesus on sekiz ve altmış ikinci dakikalarda attığı iki golle takımını yalnız bırakmadı. Gol yükünü üstlenen oyuncular bu oyuncular arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kevin De Bruyne çok kötü oynadı bu maç. Etkisizdi diyelim. Ve, ve Mahrez. Mahrez'den çok güzel pas. O da ona. Gabriel Jesus hat-trick'e gidiyor. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Çok klas bir gol. Çok klas. Hat-trick. Gabriel Jesus hat-trick'ini yaptı. Şimdi baskı uyguluyor Sergio Agüero. Verdi pasını. Gabriel Jesus. Uuu. Kaleci çok iyi ya. Phil Foden. Verdi pasını. Mükemmel bir pas. Süper bir pas. Ve on sıfır yaptı Gabriel Jesus. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel oynuyoruz takımca. Pres yaptı. Riyad Mahrez kazanamadı topu. Şimdi John Stones kazanamadı topu. Aymeric Laporte kalecisi Ederson'a döndü. Ederson bir şekil şukul denedi. Ederson çok güzel pas ondan. Bir gol daha bulabilir miyiz? Hayır, çok kötü pas. Ama Gabriel Jesus prese gitti. Topu kazanamadı. Phil Foden. Phil Foden. Ver pasını Zinchenko.
Aymeric Laporte. Son bir gol şansı için yükleniyoruz. Mahrez. Hadi Kun Agüero. Hayır, hayır, hayır. Top kendi takım oyuncusuna çarptı. Zinchenko ve maç bitti. on sıfır Wigan Athletic'i mağlup ettik. Arkadaşlar on sıfır Wigan Athletic'i mağlup ettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.